Hagnau Bodensee demiş. Eski yerleşim evleri. Bak çiçek çiçek nasıl güzel ev.
Çekemedik onu. Diğer tarafa bak. Şeyimize bakıyorsun değil mi hayatım sen?
Neyimize hiçbir şeye bakmıyorum.
Navigasyona bak. Şu evlere
Bakmıyorum.
Now turn right onto Am Staufen.
değil. <laughs> Navigasyona. Ama şu evlere de bakmak mümkün değil ki. Evet. Blue Seven. Bak bu öndeki araba buldu yerini. Biz bulamadık daha.
Evet.
Şimdi ben böyle çekeyim.
Otel orası. Guest house'tu.
Burası mı guest house? Burada her yer guest house.
Evet.
Sanki.
Now turn left onto Bürgermeister-Wutzel-Straße.
Lahanayı
Bence aşağı.
Orada dönecek yer yok.
Please follow the road for seven hundred meters.
Aşkım seven hundred meters tekrar follow the road yapıyorsun şu an ya.
Dur bir dur.
Ya bir dinlemiyorsun, ondan sonra yer bulamadık diyorsun ya. Bulamayız.
Döneriz hemen.
Nereden? Hadi dön, şuradan dönseydin, oradan da dönmüyor.
Şurada şey var bak. Şu, şuradan.
Gösterdiğin yeri de geçtin gidiyor. Da burada dönülür mü?
Al şuradan döne. Tabii ki dönülür. Çiçekçinin oradan her zaman dönülür.
İyi dön. Dön.
Ah.
Çiçekçinin oradan her zaman.
Hangi çiçekçi olursa olsun.